Bugün kafa topu oynuyoruz. Kafa topunda kafa topunda işte bakın şimdi hızla geçeyim mi? Aa, altın miğfer çıktı. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi bir tane karakterimi tamamladım. Arkadaşlar benim sıra sıra Arkadaşlar dün, dün, dün gece var ya bir rekor kırdım, bir rekor kırdım. yirmi üçüncüydüm. Aa, bir adama bir adam bana üç gol attı. Bakın size tanıtayım. Bu bu Klas Klas orta saha Rone Tayda Tadyan Tadyan. Arkadaşlar bir de şuna bakın. Üç tane gördüğünüz gibi ayakkabım var. Aa, ücretsiz paket alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesinlikle alabiliyoruz. Bir de kazı kazan alabiliriz. Kaç dakika olmuş? Oo, biraz yavaş ya. <laughs> Daha bir dakika bile izlemedim. Arkadaşlar siz izliyor musunuz? Bunu kesin izliyorsunuzdur. Arkadaşlar bu arada bu arada e, size bir sürprizim var. Eski videolarım duruyor hala. Siz bilmezsiniz ama e, e, kazı kazan şurada mıydı? Heh, buradaydı. Arkadaşlar bir de bir de işte şey Emir'den yükledi bunu. Bak arkadaşlar hilesini de şey yapabilirim, bunu gösterebilirim size. Google'a girin. Google'a girdiyseniz Google'a girdiniz ya. Google'da işte oyun kulüp yazıyorsunuz. Oyunculuk diye bir şey yaz yazıyor.
Arkadaşlar kardeşim geldi de. Kardeşim video çekiyorum şu an. Oo, biraz yavaş yavaş oy. Biraz yavaş kanka. Video çekiyorum diyorum, anlamıyor musun? <laughs> Taklidi yapıp duruyor. Arkadaşlar kardeşim biraz sevdi de. Arkadaşlar. Ana bir tane sıradan açmışım hiç görmedim lan. Sihirli forvet. Arkadaşlar bir maç yapıyorum. Yapıyorum. İnşallah. Arkadaşlar şu kendi kanattaki üçüncü stadyuma geçtim. Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Ne sekizinci olmuş mu? Ya olmadık ya. Aa, daha dört daha dokuz tane biletimiz var. Arkadaşlar nasıl, nasıl oynayacağım? Bana da artık bir zengin birileri geliyor.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Çünkü benim ayakkabım değişik ya.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Lan o nasıl bir gol?
Çok hızlı bir gol.
Adamın.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Mükemmel bir gol.
Oo! Gol gol gol.
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
<laughs> Çok iyi.
Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Skor iki bir.
Lan!
İyi vurdu. Maç üç.